Merhaba dostlar. Bugün size e, sukulent ve kaktüslerime nasıl baktığımı kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle ben bir amatörüm, hiçbir iddiam yok. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum sizlerle. Evet arkadaşlar, kaktüs ve sukulentler dış mekan bitkisidir. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekir. Benim bütün türlerim, kaktüs ve sukulentlerim dış mekanda, açık terasta, Ege ikliminde, Aydın'da yaşıyorum. Ee, yaz kış dışarıda kalıyor arkadaşlar. Çünkü sukulent ve kaktüslerin çok fazla güneşe, esintiye, rüzgara, açık havaya ihtiyaçları var. Eğer içeride kalırlarsa çiçek açmaları zorlaşır, açmazlar. Ee, büyürken çok farklı form bozuklukları oluşur. Bu şekilde güzel renklenemezler, bu şekilde sağlıklı olamazlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Güneş, rüzgar ve esinti istiyorlar. Buna tüm sukulent ve kaktüs türleri dahil. Çok hassas türler ya da işte çok endemik türler vesaire. Bunlarla ilgili tabii ki detaylı bilgi insan tecrübeyle de kazanıyor. Ee, bazıları az güneş isteyebiliyor, bazıları çok güne-, güneş isteyebiliyor. Ama klasik şu an hepimizde olan büyüttüğümüz sukulentlerle ilgili arkadaşlar tek istekleri güneş. Benim tüm sukulentlerim en az güneş alan, en az güneş alan, en, e, az sekiz dokuz saat güneş altında. Kaktüslerim bunlar özellikle, bunlar biliyorsunuz klasik türler, kaynana topuzu dediğimiz tüm gün güneşteler. Yine aeoniumlar öyle, yine yılan kaktüsü öyle. Hepsi tüm gün güneşte. Eğer, e, bol sabah güneşi alan açık bir balkonunuz, terasınız, e, ya da bir pencere kenarı olur varsa mutlaka oraya koymalısınız sukulent ve kaktüslerinizi. Eğer iç mekanda koyarsanız, hani salonumda dursun, işte gözümün önünde olsun diyorsanız arkadaşlar, asla sağlıklı sukulent ve kaktüsleriniz olmaz. Dediğim gibi formları uzar, renklenmezler. Zaman içerisinde havasızlıktan, e, bit, mantar gibi birçok rahatsızlıkla karşılaşırlar ve mutlaka kaybedersiniz. Yani hani siz büyüdü zannedersiniz, böyle deli gibi uzar ama sonra bir bakarsınız, aa ölüyor, çürüyor, kök çürümesi oluyor. Çünkü çok fazla açık alan istiyorlar, hava istiyorlar. Ve, e, kaktüslerin çiçek açması için de mutlaka güneşe ihtiyaçları var.
Bizim burada don olayı olmadığı için yaz kış dışarıda durmalarında bir mahsur yok. Tabii ki don olayı olursa eğer arkadaşlar, e, soğuk havadan bahsetmiyorum, zirai dondan bahsediyorum. Don olayı olursa üzerlerini bir muşambayla kapatarak onları korumaya alabilirsiniz. Fakat akşam kapatıp sabah açmanız gerekiyor. Çünkü yine e, o hava akımını hissetmeleri gerekiyor. Aslında birçok tür e, aynıyumlar gibi kış dönemi büyüyor ve e, yaz dönemi uykuya geçiyor. Ve aslında bütün hepsi benim gözlemim serin hava seviyor arkadaşlar. Bahar, sonbahar gibi havaları seviyorlar ve bu süreçte büyüyorlar. Bu yüzden de onları o soğuk havadan da mahrum etmemek lazım. Aşırı sıcakta da tutmamak lazım. Ve çok fazla yerlerinden oynatmamak lazım. Yani e, aa ben e, işte hava çok soğudu, kaktüslerim, sukulentlerim üşüyecek benim. Ben e, bugün içeri alayım, sonra dışarı koyarım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu tamamen bitkiyi şoka sokar ve bitkinizi kaybedersiniz. İçeri dışarı, içeri dışarı. Bitki e, bu hava akımını e, kabul edemeyebilir, alışamayabilir. O yüzden de e, sabit yerinde kalıp e, onları korumaya alabilirsiniz. Bu daha mantıklı olur. O da dediğim gibi zirai don olaylarından bahsediyorum. Yani burada mesela tüm sukulent ve kaktüslerim benim eksi beş gördü arkadaşlar. Hiç kaybım olmadı. Fakat zirai don yoktu. Ve e, kış dönemi de güneşte, rüzgarda o soğukla güneşin birleşmesiyle güzel renkler alıyorlar. Mesela bu kışın o soğukta strese girmişti, daha renkliydi. Daha coşmuştu. Şimdi tabii havalar ısınmaya başladı. Bahar dönemindeyiz. Ee, biraz renk kaybı yaşadı ama güneşle beraber tekrar esintiyle beraber rengine ulaşacak. Ee, güneşe doymuş sukulenti hemen anlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yapraklarını yukarı doğru kaldırıyor. Yani güneşi toplamış. Fakat eğer güneşten e, mahrum kalmışsa bu yaprakların hepsi aşağı doğru iner. Orta göbek yeşillenir. Asla bu renk olmaz. Boyu çok uzar ve çok e, formu bozuk bir sukulentiniz olur. Bu şekilde pembe renkler alamaz. Bunlar dip yavruları, yapraktan büyütmüştüm. Sağlıklı büyüyemez.
O yüzden sukulent ve kaktüslerimizi dışarıda bakıyoruz. Balkon, pencere, açık teras gibi. Onların güneş almasını sağlıyoruz, esinti almasını sağlıyoruz. Ve sulama konusunda da arkadaşlar hepimizin iklimi çok farklı. Yani e, Karadeniz'de, Ege'de, işte Akdeniz'de çok farklı iklimlerde yaşıyoruz. O yüzden de şu gün sulayın diyemem. Yani iki günde, on günde diyemem. Fakat normal şartlarda toprağın tamamen kuruduğundan emin olmanız gerekiyor. Mesela bakın top, yani parmağınızla test edebilirsiniz. Artık ben anlıyorum bitkimin su istediğini zaten. Toprak tamamen kurumuşsa ona su veriyorum. Fakat suyu böyle şırıngayla veren arkadaşlar varmış. Küçük küçük fıs fısla veren arkadaşlar varmış. Ben bunları asla doğru bulmuyorum. Suyu verdiğimiz zaman arkadaşlar saksı altından çıkana kadar, yani toprak suya doyana kadar su veriyorum. Eğer az az verirseniz sukulentinizin kökleri suya ulaşamaz ve suya ulaşamadığı için de e, toprak yüzeyinde nem kalır ve e, nedir? E, sukulentiniz zaten kökten su alamıyor. E, boğum kısmından da dip kısımdan da e, çürümeler yapabilir bu kez. Ve e, suyu almadığı için gelişimini sağlayamaz. E, sukulentler aşırı su sevmez, evet, ama arkadaşlar bütünü sudan oluşan bir bitkinin susuz yaşaması da mümkün değil. Yani bunu göz önünde bulundurmak lazım. Bu bitkiler su depoluyorlar ve depoladıkları suyu kullanıyorlar zaten. O yüzden de <laughs> önce depolamaları lazım. E, bu yüzden toprak doyana kadar, köklere su ulaşana kadar, saksı dibinden çıkana kadar arkadaşlar suluyorum. Ve sonrasında toprağın kurumasını bekliyorum. Yani e, normalde açık terasta, rüzgarlı işte ortamda e, benim topraklarım iki günle beş gün arasında tamamen kuruyor ve suluyorum. Fakat e, çok nemli ya da soğuk ya da e, çok fazla esinti almamışsa toprak hemen kurumayabilir. Bu on güne kadar çıkabilir. Kış dönemi özellikle zaten çok fazla kurumuyor toprağımız. O yüzden de ben on günde, e, hani on bir günde bir su veriyorum. Ama baharda, yaz döneminde mutlaka toprağım kuruduğunda hiç ihmal etmiyorum, suyu veriyorum. Çünkü bitkilerin köklerinin beslenmesi demek, gelişmesi ve daha çok hani kol atması demek, e, bitkinin sağlık durumunu gösteriyor arkadaşlar. Ne kadar köklü bitli bitki o kadar sağlıklı bitki demek. O yüzden kök gelişimi için ve yaprakların su depolaması için mutlaka e, sularını vermemiz gerekiyor. Böyle şırıngayla falan veriyorsanız eğer bitkinizin çok fazla büyümesini beklemeyin. Hani ne ölür ne güler hesabı.
Öyle kalır bitkiniz. Sonra büyümüyor, işte gelişmiyor, neden renklenmiyor, neden hastalandı, neden mantar oldu gibi birçok e, sorular sormaya başlarsınız. Halbuki o kadar basit ki bakımları. Yani aslında bence dünyada bakımları en kolay bitkilerden. Ne istiyorlar? Güneş, hava, açık alan ve kurudukça su. Başka hiçbir şey istemiyorlar. Ve gerçekten bir yere gittiğimizde ya da işte evden uzaklaştığımızda, sulayamadığımızda arkadaşlar, işte o bünyelerinde daha önce almış oldukları suyu kullanarak aylarca hayatta kalabiliyorlar, ölmüyorlar. Ama önce o suyu almaları gerekiyor, depolamaları gerekiyor. Yağmur suyuna da bayılıyorlar. Ben sayfamda da hep paylaşıyorum arkadaşlar. Yağmur yağdıkça mutlaka yağmur altına çıkarıyorum. Onların yağmuru almalarını, yaprakların yıkanmasını, temizlenmesini sağlıyorum. Daha güzel oluyor. Daha mutlu oluyorlar, fark ettim. Normalde arkadaşlar hani e, su kireci bitkilere zarar veriyor vesaire gibi tabii e, durumlar var. Fakat bu kadar bitkiye benim e, hazır su, e, kireçsiz su kullanmam mümkün değil. Ben tamamen musluk suyu kullanıyorum. Ama suyu dinlendirme şansınız varsa, bir gün dinlenirse e, daha verimli olur, daha güzel olur az bitkisi olan arkadaşlar için. Ama bizim gibi binlerce saksısı olan arkadaşlarımız için bu çok mümkün değil. O yüzden de musluk suyuyla e, tamamen e, hortumla veya şişelere doldurarak suluyorum. Şimdilik aklıma gelen bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok teşekkür ederim.